Buyurun Ömer Bey. Sen kal burada, ben kendim gideceğim.
Sakın bir yere kıpırdama. Sabaha kadar nöbet tut.
Yener, Yener yeter artık, aç kapıyı. Bak insan gibi konuşalım lütfen. Yener. Ya bırak beni, bırak artık.
Bana evet demeden hiçbir yere gidemezsin Zehra. Bak evet de hemen yarın nikah tarihimizi alalım. <laughs> Yok yok, yıldırım nikahı yapalım.
O dediğin asla olmayacak, anladın mı? Buradan çıkamazsam kendimi öldürürüm. Öldürürüm!
Yok yok. Hayır. Ölmek yok. Yaşayacağız. Hem birlikte yaşayacağız. Göreceksin bak, çok mutlu edeceğim seni. Çok mutlu olacağız.
Asla.
Zehra!
Nihayet bu iş de bitti. Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.
Zehra? Zehra?
Çantam. Şarjı bitmiş.
Ya senin ne işin var burada?
Merak ettim seni. Ortalıkta yoktun iki gündür. Hasta mısın yoksa Yasemin?
Beni Beton'un evine götürür müsün?
Beton'un evine mi? Neden, senin ne işin var betonla?
Götürmeyeceksen boş ver.
Ya tamam, gel götüreceğim. Al şunu da. Atla hadi. Tamam mısın?
Allah'ım ne yapacağım ben?
Seninle bir anlaşma yaptık. Eğer bir açık verirsen, eğer yakalanırsak, eğer Ayşe değil bu oyunu öğrenmek en ufak bir şüphe duyarsa, işte o zaman benden kork. İşte o zaman benden kork.
O zaman seni de, babanı da, sevgilini de yakarım. Ailenizi dağıtırım. Anladın mı?
Gitmezsem mahvolurum.
Nasıl izin verdim tek başına çıkmasına? Nasıl? Ya onunla kaçtıysa? Ayşe? Ne derim ben Ayşe'ye?